Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere denize dört yüz metre yürüme mesafesinde geniş büyük bir dubleks tanıtımı yapacağız. Güncel fiyat beş milyon beş yüz bin T L. Kesinlikle kaçırılmayacak bir fırsat. İngiliz'den satılık beş milyon beş yüz bin T L'ye dört artı bir kısmi ayrı mutfak, üç ayrı W C banyolu, dört tane teras büyüklüğünde balkonumuz var değerli dostlar. Bakın iki tane teras, iki tane balkonumuz var ama teras büyüklüğünde kaçırılmayacak bir fırsat. Denize dört yüz metre mesafedeyiz. Havuzlu site içerisinde aynı zamanda sitenin restorantı, otarı, ondan sonra kafe terası vesaire mevcut değerli dostlar. Bölgesinin en güzel sitelerinden bir tanesinde sizlere dubleks daire tanıtacağız. Kaçırmanızı tavsiye etmem. Villaya değişmeyeceksiniz bu dubleksi. Kaçırmanızı tavsiye etmem. Drone çekiminden gördüğünüz üzere denize mesafemiz zaten yaklaşık dört yüz metre. Geniş güzel bir site, aynı zamanda tam güvenlikli, yedi yirmi dört güvenliği mevcut. Sitenin farklı farklı yerlerinde birkaç tane havuzu mevcut. Aynı zamanda sezonun ilk açılan sitesi şu an bir hafta sonra sezon açılacak burada. Didim'de şu an sezon gelmedi ama burada bir hafta sonra açılacak değerli dostlar. Denize dört yüz metre mesafedeyiz. Bölgesinde uygun fiyata sizlere geniş büyük bir dubleks tanıtımı yaptık değerli dostlar. Drone çekimlerini gördünüz. Hep beraber şimdi evin girişine geçeceğiz değerli dostlar. Dubleks dairemizin girişine geldik. Hemen girişte sol tarafta, yani girişe göre sol tarafta mutfağımız bulunuyor. Sağ tarafta da salonumuz bulunuyor. Salon kısmı ayrı mutfak değerli dostlar. Yani içinde değil ama çok da dışında da değil. Böyle arada bir boş alan var. Bakın böyle geniş güzel bir salon alanımız mevcut. Karşıda televizyon gelmiş. Burada tekli bir berjerimiz var. Üçlü bir kanepemiz, bir de tekli berjerimiz var. Aslında burada çok güzel bir L koltuk da gelebilirmiş. Şimdi değerli dostlar, salon kısmı ayrı mutfağımız gayet kullanışlı. Bu zemin kattaki alan, bir de iki tane odamız var. Sizlere tane tane anlatmaya çalışacağım. Bakın buraya çok güzel bir balkon yapmışlar. Teras büyüklüğünde. Baksanıza değerli dostlar, yaklaşık on dört metrekarelik bir balkonumuz mevcut. Şu köşeden de bir versene Ferhat. Bakın buradan direkt yol geçiyor, cadde geçiyor değerli dostlar. Zaten hemen restoranın ön tarafına bakıyor bu arada. Bu şekilde bir masa takımı konmuş ama istenirse daha büyük bir masa takımı da konabilir. Çünkü alan çok güzel. Şimdi geldik bu tarafa. Burada da şöyle salonla mutfak arasını ayırmışlar.
Mutfağımız da gayet büyük değerli dostlar. Bakın burada dört kişilik bir yemek masası gelmiş. Çelik kapı hemen burada zaten. Burada da mini buzdolabı tercih edilmiş. Şöyle karşıda da gördüğünüz üzere geniş büyük bir tezgah alanı. Mesela ankastre seti konmuş. Aynı zamanda bulaşık makinesi konmuş. Şimdi o tarafta büyük bir terasımız vardı. Büyük bir balkonumuz vardı. Burada da havuz başına bakan büyük bir terasımız vardı değerli dostlar. Bakın burada da yine altı kişilik bir masanın rahat bir şekilde sığabileceği bir alanımız var ve burada da havuz başına bakıyoruz. Zaten havuz başını sizlere videonun başında belirttim. Buradan da havuz başına bakıyoruz. Değerli dostlar, bölgenin en güzel sitelerinden bir tanesi. Hatta bölgesinin en güzel sitesi diyebilirim sizlere. Çoğunlukla İngilizlerin oturduğu bir site. Burada da İngiliz ev sahibinin şu an İngiltere'ye gitmek zorunda kalmış. O yüzden satıyor. Şurayı anlatmak istiyorum size. Bakın buradan geldiniz. Salon, mutfak. Burada bir kapı tercih edilmiş. Bu da şöyle ki kış aylarında oturduğunuz evin tamamını ısıtmamak için tercih edilmiş değerli dostlar. Mesela burada tek kişi kaldığı zaman üst katlara hiç gitmeden bu zemin katı bir bir artı bir olarak kullanabilir. Burada zaten bir kapı tercih edilmiş. Kapının hemen girişinde böyle bir holümüz var. Burada da iki tane odamız var. Bir ebeveyn banyosu, bir de W C'miz var. Bakın oda boyutlarımız da çok güzel. Şöyle tanıtmaya çalışayım sizlere. Çift kişilik bir yatak takımı dolapla beraber rahat bir şekilde sığmış. Yine kliması mevcut. Zaten bunlarla beraber satılık dedik sizlere. Burada da hava almanız için değerli dostlar böyle bir alan tercih edilmiş. Normalde yeni yapılarda kesinlikle böyle bir durum yok. Bakın böyle işte kişi burada kalktı, ben bir sigara içmek istiyorum dedi. Balkona gitmek zorunda değilsiniz. Hemen buraya geldiniz. Güzel bir alan burada var. Dediğim gibi yeni yapılarda kesinlikle böyle bir şeyin durumu yok. Yapılmıyor çünkü. Çift kişilik yatak takımı buraya rahat bir şekilde sığmış ve geldik bu tarafa. Burada ise tek kişilik bir bazanın sığdığı ve dolapla beraber olan bir bazanın sığdığı bir de alanımız var. Burası da havuz başına bakıyor değerli dostlar. Yine bakın böyle aslında Fransız cam dedikleri bu olsa gerek herhalde. Ben de yeni görüyorum. Normalde bizimkiler sürgülü oluyor ama gel gelelim bu şekilde çıkıp duramıyorsunuz. Korkuluk yok. Burada da bir W C banyosu var. Ferhat bir sana zahmet göster. Çok büyük değil ama odaya yeterli bir alan. Karşıda duş almanız için bir alan. Ondan sonra da Hilton lavabo çalışması. Şimdi bu tarafta ise bakın bu tarafta ise bir W C'miz var. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, daha doğrusu oturaklı bir rezervuar tercih edilmiş.
Merdiven başı da gayet geniş, gayet kullanışlı. Yanlarda tutamaklar tercih edilmiş, korkuluk tutamak tercih edilmiş. Şimdi üst kata geldik. Bu katımızda da böyle geniş bir holümüz var. İki tane odamız var, W C banyomuz var. Bakın oda boyutları gerçekten güzel. Değerli dostlar, yeni yapılarda bu durum yok maalesef. Bakın çift kişilik, daha doğrusu iki tane tekli bazanı rahat bir şekilde sığdı. Bu şekilde bir dolap tercih edilmiş ama daha büyük bir dolap da gelebilir. Bakın oda boyutu gerçekten güzel. Yaklaşık on üç on dört metrekare. Bir de bizim burada şöyle bir W C banyomuz var. Gördüğünüz üzere karşıda jacuzzi'si, yani küvet değil, normal küvet değil değerli dostlar. Güzel bir jacuzzi'miz var. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, termosifonu takılmış, hazırlanmış. Oda büyüklüğünde bir W C banyomuz var. Ve geldik son yatak odamıza. Baksanıza salon büyüklüğünde, salon büyüklüğünde bir odamız var. Çift kişilik yatak takımı gelmiş. Karşıda bir dolap, burada bir dolap. Boy aynası, makyaj masası. Hareket alanı çok güzel bir şekilde kalmış. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel bu arada. Şimdi burada bir terasımız var, burada bir terasımız var. Artısını sizlere anlatacağım şimdi. Geldiniz burada güneşlenmek istiyorsunuz. Zaten ev sahibimiz de şezlonglarını açmış. Bakın burada güneşlendiniz. Güneş diğer tarafa gitti, diğer tarafa geçiyorsunuz. Böyle bir artımız var. Genişçe bir terasımız burada var. Yine ön tarafa bakıyor değerli dostlar. Zaten evimiz dubleks. Bakın karşıda masa sandalyeler, restoranın masa sandalyeleri. Burada güzel bir terasımız mevcut. Çok az da bir deniz manzarası var değerli dostlar. Bakın şöyle sizlere göstermeye çalışalım. Satur Denizi yakında görünüyor zaten. Gümüşkum plajına yakın bir mesafedeyiz. Mavişehir Sedefko'ya yakın bir mesafedeyiz. Market hemen dibimizde, dolmuş hemen dibimizde. Zaten caddeden dolmuş geçiyor bu arada. Ve geldik ikinci terasımıza. Bakın böyle genişçe büyük bir terasımız da burada var. Dediğim gibi şezlonglar orada da var, burada da var. Fark ettiyseniz havlular bile serili. Yani bu da şöyle ki oradan güneşlendiniz ya da sert güneş geldi ya da güneş gitti vesaire. Direkt buraya geliyorsunuz, güneşiniz yarıda kalmıyor. Burada vücut D vitamini yeterince alacaktır. Terasımız gayet büyük. Aynı zamanda havuz başına bakıyor değerli dostlar. Havuzun boyutu da gayet güzel. Çocuk havuzu zaten karşıda. Burada da büyük yetişkin havuzu. Giriş de buradan geliyor.
Bölgesinin en güzel sitelerinde sizlere genişçe büyük bir dört artı bir kısmı ayrı mutfak, üç ayrı W C boyundan oluşan bir dubleks tanıtımı yaptık. Gerçekten güzel bir paraya satılık beş milyon beş yüz bin T L İngiliz'den satılık değerli dostlar. Yeni binalarda bu paralara iki artı birler satılıyor. Burada koca site içerisinde, güzel site içerisinde geniş büyük bir dubleksimiz var. Dilerseniz detaylar için iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.